Ya arkadaşlar ya beni de böyle yapar mısınız ya? Böyle bir bak ben o bak işte ortam bak bir ikincisinde ben olacağım. Göstereyim. Bak bundan sonra geliyor ya. Bak bu ikincinin olmadan işte ikincinin yerinde ben olacağım. Yanlarımda da böyle ünlü YouTuber'lar. Bunu çok seviyorum. Yapın. Abi çok beğendim ya. Abi abimizin adı neydi? Abone. Abi bana fazla abonesi var. Pa dur koyayım ben. Bu nasıl isim la? Pati Kö Mey Köpek. Köpek mi? Köpek. Pati Sögümen Köpek. Tamam işte abim. Abone oldum. Lütfen benim kime de yapar mısın? Çok sevdim be. Hadi lan. Abi bak hatta tüm. Ha, hadi. Ya oğlum ben bu bunu izleyeceğim.
Menor do engenho, novinha safadinha, novinha safadinha, safadinha, safadinha.
Abi hile ya.
Então vem cá mamar, que eu sei que tu é galinha. Então vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá.
Lo que tú quieras, báilame en el tubo.
Ne oluyor? Lan? Lan? Arkadaşlar videolarımı hemen size göstereyim. Zaten bakıp neyse kaç abone.
Novinha, então tá.
Asıl büyük şeyi göstereceğim. Durun lan. Nereden gidiyorduk? Beni göreceksiniz. İnşallah dur. Ananın gördü. <laughs> Hemen göstereyim. <clears throat> Çantam mı lan o benim? Yok, çantası. Bak. Ne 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 ne. Arkadaşlar bunu abi ben birinden çaldım. Arka, bu var ya oğlum, bu benim işime bayağı yaradı. Bu. Bunu soktum bir çıkardım. Arabanın haberim yok. Arabanın alarmı da var. Bir çaldı kaçtım amına. Ama en sevdiğim araba da o. Hemen girelim YouTube'a. İvi ivi ivi. Bu, bu, şimdi bunu çektim ben. Şimdi değil de bunu, bu videoyu çekmeden önce. En sevdiğim araba arkadaşlar. Ana ana ya arkadaşlar ezan okumasına ne kadar var? Neydi ya? Ses. Ses. Lan. Ser, ser ne yazıyor lan? What the? Konuşamıyorum işte. Biraz şişe çıkarayım mı? <laughs> Sadece rahatsız ses, ses sanıyorsunuz ama daha yeni başlıyoruz. Demir yok ama. Ha. Oğlum bunu ben nasıl böyle tutayım, neyse böyle yaparım. Lan. Tamam.
Yeah. on altı, on altı, on altı, on altı, konuşmayı unuttum. on altı abone. on, oh, yani on altı abone olmuşuz.
Safadinha, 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 então vem cá mamar, que eu sei que tu é galinha.
on Okey.
Então vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá mamar, vem cá. Safadinha.
Kadir mi? Baba para akıyor. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Ne oluyor aman ha. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ananı s- Aa, bir şey yok arkadaşlar.